Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kazananları ödülü oynayacağız. Çünkü böyle buradan çift ayak oynayacağız. Ondan yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün Eliz okulda rakamları ve tek çiftleri öğrendi.
Canım annem.
Şimdi biz de bunun yarışmasını düzenleyeceğiz. Tek rakamlarda tek ayak üstünde duracağız. Çift rakamlarda
Anne, başlayalım mı?
çift ayağımızla birlikte basacağız.
Bizim oyunumuzda geçelim.
Tamam.
1, 2, 3.
Sonrasında başladıktan sonra sayacağız. Dur bekle. Başladıktan sonra sayacağız. Kim daha önce bitirirse bu hediyeler onun olacak. Önce kim başlasın?
Annemin ben.
Hadi. Aa, taş kağıt makas. Sen başlıyorsun. Bir.
Dur.
Hadi. Evet. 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 Evet.
Ay, yanlışlıkla oldu ya.
Hayır, yanıldın. Tamam, sıra bende. Ama hata yapan diğerine sırayı vermek durumunda. Sıra bende. Hızlıca yapıyorum arkadaşlar. Ah! Ben de yanıldım. Hadi bakalım, sıra sende. Evet. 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 Harika gidiyorsun. Evet. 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 Oo, harika. Hadi bakalım, ben başarabilecek miyim? Bir tek, iki çift, üç tek, dört çift, beş tek, altı çift, yedi tek, sekiz çift, dokuz tek. Ben de başardım arkadaşlar. Marshmallowlar da benim. Bir dahaki oyunumuzda görüşürüz.
Paylaşırız artık. Artık paylaşırız.
Tabii ki paylaşabiliriz.
Üstünde güzel olur bu. Ben de suyla, ben de bunları paylaşırım.
Olur, güzel olur. Evet, olur. Kanalımıza abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Söyle. Biraz geri.
Abone olmayı unutmayın.
Ve oyunlarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Kanalın şu ucundan abone olabilirsiniz.
Evet.